Abi bunu video atacağım mı?
Takip et, eninde sonunda ünlü ol.
Bunu atacağım mı?
Atayım mı, istiyor musun?
At abi ne olur ya.
<laughs> Tamam, atacağım.
Ya yeter, verme onu.
Abi hoşuma gidiyor. En sevdiğim şey
<laughs> Oğlum çok mutluyum lan.
Çekiyor mu?
Evet, çekiyorum.
Instagram var mı abi?
Daha yok, henüz yok.
Tamam.
Harbi çekiyor mu?
Abi bir şey söyleyeceğim. Kaça aldın?
Çekiyor. Kaça aldım? 600 küsür.
600 bin.
Evet.
Alınır oğlum, manyak mısın?
<laughs>
Para al, <laughs> para birleştirerek ama.
Ne zaman aldın?
Abi
Insta'yı da daha yeni açtım.
He?
Insta'yı yeni açtım daha.
Adı ne abi?
kanalım var mı? Abone olayım.
Daha hiçbir video yok. İlk abonem olmak istiyorsanız olun.
Olayım, sen söyle.
Adı ne?
Yaz, ver yazayım.
Bir dakika bir dakika abi açayım.
<laughs>
Arkadaş bana atarsın.
Tamam atarım.
Dur abi ben de bir teker yapayım onun için.
Yap kanka.
Abi yaz. Bir dakika.
Abi yapayım mı?
<laughs> Yap hadi yap.
Yap, çekiyorum. <laughs> Da yazayım.
Al abi.
Abi ben seni takip edersem beni geri takip edeceğim mi?
O da olur.
<laughs> Bakarız kardeşim. Daha ama dediğim gibi video yok çocuklar.
Olsun abi, sen beni takip et.
Olsun abi. Bunu video atacağım mı?
Eninde sonunda ünlü ol.
Bunu atacağım mı?
Atayım mı, istiyor musun?
At abi ne olur ya.
<laughs> Tamam, atacağım.
Ya yeter, verme onu.
Abi hoşuma gidiyor. En sevdiğim şey.
<laughs> Oğlum çok mutluyum lan.
En mutlu gülüşü.
Harbi.
Al kanka.
Bu mu abi?
Evet.
Bakayım bakayım bakayım.
Şu. Bayağı iyi.
Öpüyorum sizi çocuklar.
Görüşürüz abi.
Tamam abi ben de. Hadi görüşürüz abi, kendine iyi bak.
Siz de.
Tekrardan geçmiş olsun. Oğlum bak. <laughs>
Abi adım da tek teker takip edersin.
Tamamdır. Adın tek teker. Dümdüz tek teker mi?
Evet abi.
Abi ben takip ettim ya, mesaj atarım
Tamam.
Bak abi
ben sana.
Tamam.
tek alttan tren teker 7.
Ben atacağım tamam.
Tamam tamam, <laughs> hadi görüşürüz.